Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir farklı bölgeden herkese selam olsun. Şimdi bugün size nerede olduğumu söylemeyeceğim. Sadece tahmin edin diyeceğim arkadaşlar. Tam karşıda bir yer var. Size şöyle bir yakın çekim yapayım. Hemen. Arkadaşlar burası çok eski bir tarihi olan bir bölge. Yavaş lan! Vurdu domuzu bak. Bizi vurmasın da. Arkadaşlar burası tarihi bir bölge. Buranın arka tarafı Osmanlı'nın yaşadığı bölge. Doğup büyüdüğü bölge. Tahmin üzerine de dediğim gibi karşıları anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi burada yeni keşfe çıktık ve başlayacağız. Bugün inşallah güzel şeylerle karşılaşacağız. Yanımda bir de arkadaşım var. Biraz sonra onu da size tanıtacağım arkadaşlar. Evet. Macera başlasın arkadaşlar. Haydi. Yürü bakalım. Aşağıda da avcılar var. Bizi vurmasınlar aşağıda.
Bunlar köpeğe takip ediyor.
Sesler de bu tarafa da geliyor. Bugün de hava şansımıza gene güzel. Karşıki sulu bölgeyi net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Nereden gidelim? Şuradan mı gidelim?
Olabilir.
Şöyle buradan suyun olduğu bölgeye doğru yol aldık arkadaşlar, bakalım. Karşısı deniz değil arkadaşlar. Adamlar ağaç sökmüşler ya. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani arkadaşın demesine göre burası
Hisar.
Hisar mı?
Hisar.
Aşağı arka tarafta da köyü varmış. Evet şimdi oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da birkaç tane bakın işaretler bulduk ve kale dibinde
Hisarlardan kopan taşlar işte bunlar. Sökülmüş.
kaleden demek ki yıkılmış, bu tarafa doğru atılmış savaş zamanında. Dediğim gibi Osmanlı'nın geçiş güzergahı arkadaşlar. Bakın burayı da kazmışlar mı yoksa göçmüş mü burası?
Bilmiyorum olabilir.
Kapatılmışa benziyor.
Belki de mahzen girişi. Kale diplerinde.
Hep bunlar duvar taşları.
Burada kalenin dibine doğru geldik arkadaşlar. Bakın. Oymasına bak. Görüyor musun? Şurada. Bak burada da tekrar vermiş yön işaretini. Bunlar arkadaşlar. Cepler yani burada. Bayağı da yükseldik yukarı doğru.
Kalemiz mi?
He. Yukarılara doğru. Haydi bakalım. Bak şu oymalar var ya şu an. Karotlarla yapabiliyorlar. Dönemde bunu insanlar elleriyle tamamen el emeği arkadaşlar.
Bunlar taşlara bak mesela.
Burada işçilik var burada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Koparılmış yerden zirveyi gösterelim. Karşıda da bakın arkadaşlar. Tam şurada bir yer var. Burada çok fena esiyorum yalnız ha. Daha çıkmayalım bence ya. Nereye çıkıyoruz?
Zirveye bakalım.
Bakalım. Bakın burada kiremit parçaları.
Hep duvarları şey.
Şimdi zirveye doğru çıkalım dedi arkadaş. Bakalım. Nasıl bir yer. Arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi taşları görüyorsunuz burada. Hepsi hani şey duvar taşlar arkadaşlar, bunlar şey değil.
Yediğimize kadar soğuğu hissettik. Evet. Arkadaşlar zirvedeyiz şu an. Kalenin içindeyiz yani. Burası kale. Aşağısı da köyü. Hisar Kalesi diye geçiyor. Burada köyüymüş arkadaşlar alt taraf. Aşağıya inelim. Burası çok esiyor. Rüzgar bizi hasta eder. Çok terledik çünkü. Şöyle hemen inmiş gelmişken bakalım arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel bir yapı var. Ne tarafa? Gidelim bakalım. O tarafa da haydi. Zamanında direkt koyulmuş buraya arkadaşlar. Çok aşırı bir rüzgar var şu an. Hemen inelim, burada çok rüzgar var. Arkadaşlar çıkarken terledik haliyle.
Burada bir mağara var. Köylüler biliyor, tam bilemiyor.
Ha.
İçine inilen bir mağara varmış.
Buranın mı?
Evet.
Vardır da girişi kapatılmıştır buranın. Çünkü bura boş değildir buranın altı. Evet arkadaşlar. İnmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kale hemen şurada üst tarafta kaldı. Biz de dedik hemen şimdi arkadaşın demesine göre şu arka taraflarda bir yeri kazmışlar. Girişi var diye. Biz de hemen dedik alan taramamızı kuralım. Bakalım bir de biz bakalım buralarda. Bize nasıl yön verecek. Cihazları da çıkarmışız hazır. Hemen şuradan. <clears throat> Bakalım şimdi doluda bakıyoruz arkadaşlar. Şu an içinde malzeme var. Daha önceden belirttiğim gibi Bununla değerli malzemelere gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu içinde olacak. Öbür türlü de bunu aldığınızda içinde aldığınızda boşluğa verecek sizi. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce bir doluda bakalım biz. Ondan sonra boşluğunu arayalım bakalım. Burada bir bak. Burada bir sinyal var.
Evet, yoğun bir
Bir de şöyle yukarıdan bakalım buraya. Bak. Kaplumbağaya bak. Şimdi bir de buradan tutalım arkadaşlar. Bakalım buradan aynı yere bize yön verecek mi alan tarama? Bakın şu an herhangi bir şeyi yok. Şimdi şöyle bir turunu attı. Bak. Turunu attı. Devam ediyor şimdi bu şekilde. Bak. Kafayı nasıl attı hemen buraya. Bir de dediğim gibi hemen boşluk bakalım arkadaşlar burada. Madem öyle bir şey dendi burada. Var olduğuna dair girişi. Bence giriş buralarda değildir de burası bence eşkıya yolu gibi bir şey burası, tamam mı? Hani bir sürü hurafeler uyduruluyor. Girişi bu hani
Hisar'a gelen eski yol şu alt patikadan geliyormuş. Şu iki şeyin arasında.
derenin içinden.
Şuradan böyle, şuradan ağrı.
He. Geliyor.
Buradan Hisar'a doğru çıkıyormuş.
Ama Hisar'ın çıkış yönü o öbür taraf. Burası bence
Zamanla kapanmış da olabilir tabii.
eşkıya yolu gibi duruyor burası. Hani boşluk aşağıya veriyor. Bak burada boşluk aşağıya veriyor. Biz hemen bir de şuraya dedektör tutalım. Burada niye sinyal aldık? Hemen bakalım arkadaşlar. Bunu da yerine koyalım, malzemeyi unutmayalım. Çünkü sıkıntılı bir şey bu. Hemen dedektörümüzü de kuralım.
Bu kaç model?
Bu yeni çıktı arkadaşım.
Yeni mi?
Yeni çıktı bu. Bunlar piyasaya yeni. Şirket de yeni kendisi.
Yerli ürün.
Yerli ürün, yerli ürün arkadaşlar. Fiyatı da uygun yani. Çok büyük rakamlar değil. Ama işte yılbaşı geliyor tabi dediğimiz gibi.
Yeni bir oranda zam olacaktır.
Artık yeni zam olacak. Yeni ürünler çıkacak. Şimdi herkes tabi kalitesini yükseltme peşinde olacak. Şimdi topraklamasını her zamanki gibi yapalım biz. Normalde açtığınızda topraklama şu, bak şurada, şu bölgede bir yerde sinyal var. Ne diyorsun?
Kazalım. Bakalım.
Haydi o zaman bakalım hemen. Pratik bir şekilde. Sen ver kamerayı bana. Bundan sonra. Haydi bakalım kazmayı al.
Ben mi? Bismillahirrahmanirrahim. Baksam mı?
Kapat. Önemli değilse kapat.
Önemli değil.
Çünkü kale dibindeyiz. Burada bir an önce çıkmamız gerekir. Çok yukarı değil. Bak bence o şu bölge var ya.
Evet.
Bak şu bölgeyi böyle
Gayet güzel yeşil bir toprak.
buranın toprağı farklı bak.
Aynen.
Katman değişik.
Yaşlanıyoruz herhalde. Arkadaşım. Oy. Oy.
Versen ver.
Yaşlandık, yaşlandık.
Bu işin ustasına bırakacaksın bu işi.
Sonra diyorlar bilmem ne bilmem ne. İşte. Emeği görmüyor kimse. Öyle mi arkadaşım?
Evet. Aç bakayım şurayı. Bak şimdi burada toprağı görüyor musun bak. Burada toprak değişiyor. Şunlar.
Evet, zamanla bitki örtüsü her şeyi kapatmış.
Arkadaşlar 5000 abonede çekiliş var.
Heh.
Dediğim gibi kanala abone olup yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Hediye.
Hediyemiz bir tane alan tarama olacak. Bir tane de pointer vereceğiz. Bunlar bize engel oluyor.
Üst tarafımıza çoban geldi hocam.
Çoban mı geldi?
Aynen.
Nereden geldi?
Yukarıda istersen.
Gelsin. Şimdi Bak. Kiremit parçası mı? Kiremit parçası. Görüyor musun?
Aynen, demek ki yukarıdan bir erozyon oluşmuş buraya kadar.
Bir şeyler oldu işte. Ama ağır da duruyor. Tut bakayım şunu.
Aynen kiremit. Ne olabilir? Neyin kiremiti olabilir?
Ona.
Üstümüzde keçi var Özdemir.
Keçim var.
Aynen, çoban yakında.
Dur dur bakayım. Dur dur. Evet arkadaşlar, çoban alt tarafa indi. Aşağıdan sesi geliyor mu? He?
Tam altımızda bir yerde herhalde. Yavaş kazarsak.
Karşıdan da.
Evet, tahmini 2-3 tane çoban var, sürü var ortalıkta.
Neyse.
Ya köy yerleşimlere yakın sıkıntılı oluyor. Yavaş Özdemir.
Yapacak bir şey yok ya. Ya. Başladık yani bu işe. Bırakalım.
Gelen gelsin ya, yapacak bir şey yok. Nasıl? Bir şeyler çıkıyor mu?
Bakacağım ya. Yani niye kazdığımızı görmüyoruz ki. Aşağıya doğru gidiyoruz.
Hadi.
Sen
Ses var ama. Sinyal var.
maniveleyle mi çalışsan azıcık?
Valla. Bakayım.
Sanki kazma işlemiyor gibi. Şey olarak çalışmıyor gibi.
Yok, malzeme varsa da
Derine kaçtık ya, kazma artık istedi.
malzemeye de zarar gelmesin.
Bozmayalım ya.
Aha, gördün mü? Bak. De buradaymış bak.
Tamam. Hadi be.
Bak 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 bak. Bak. Oo, şuna bak. Şunlara bak. Bak bak bak, şunlara bak. Oo, süper malzeme, şuna bak. Baksana ya.
Yani sen yamultmuşsun herhalde.
Levyeyi vurduk herhalde. Ama çok sarı, şunlara bak. Bakayım burada. Te içeride gözüm. Gördün bak, te içeride. Bak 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 bak. Oo, bu neymiş lan? Abi şuna bak şuna.
Kolyeye benziyor.
Bak şurada bir tane şey var bak. Bu ne yazıyor burada? Bir şeyler yazıyor burada. Hop bakayım. Oo, buraya bak. Şuna bak şuna. <laughs> Ulan şuraya bak. Bak. Abi burası nasıl bir yer ya? Şuraya bak.
Bir şey daha var herhalde.
Nerede?
Toprağın içinde olmasın?
Toprağa mı yapıştı lan acaba? Şurada. İşte burada burada bak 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 bak. Bunlara bak.
Bir şey daha var sanki.
Ne
Yani levyenin ucu varmış, doğru.
Şöyle bakalım. Kim ya? Gel gel gel, yaklaş. Yaklaş, şunlara bak. Şunlara bak.
Gene usta başardı.
Bak şunlara.
Abi şunun işlemesine bak. 10 numara malzeme. Şuna bak. Şunlar neyin nesiymiş? Bunlara da sinyal verdi ama şu var ya, şu çok farklı bir şey bak. Üstünde heykel gibi bir şey var, bir de tarih de var bak. Tarih mi var, bir şey yazıyor üstünde.
Evet, tabii iyice temizleyip bakmak gerekiyor.
Anasını. Paralar da aşağı değil onlardan ha bak. Bak. Figürü gördün mü? Evet. Arkadaşlar. Bayağı uğraştık arkadaşlar dediğim gibi.
Emek var tabii ki.
Burada bir emek de var. Ne yaptık? Çok gezdik. Karşıdan başladık dolaşa gene sabahtan beri arkadaşlar. Hisar Kalesi dedikleri <clears throat> kaleyi bulduk. Ve etrafında araştırdık. Arkadaşın demesine göre tabi buranın girişini arıyorlardı. Biz burada hediyesini bulduk herhalde, büyük ihtimal kapının girişi. Çünkü aşağıya doğru boşluk veriyordu. Büyük ihtimalle boşluk şu taraflarda bir yerde. Zaman kaybetmek istemedik arkadaşlar. Biz sinyali aldığımız yere kazımıza başladık. Güzel eserlerle karşılaştık arkadaşlar.
Çünkü biraz da sıkıntılı bir bölge. Kalabalık.
Kalabalık bugün tabi haliyle pazar, herkes dışarıda, arazide neyse.
Pazar günü.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi 5000 abonede çekilişimiz olacak. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda buluşmak dileğiyle.
Çekilişte neler olduğunu da
Allah'a emanet olun. Kendinize bakın arkadaşlar.